Şimdi bu kısmı yaptıktan sonra, menü kısmımızı tamamladıktan sonra slider kısmımızla ilgili işlemleri yapalım dilerseniz arkadaşlar. Slider kısmımızla ilgili işlemlerde ne yapmıştık? E, slider kısmımız burada neredeydi bizim? Main slider kısmındaki div e, kısmı. Şu kısım bizim slider'ımızda. Slider, slider arasındaki kısım. Bizim home controller'ımıza gelip controller kısmına geçelim. Home controller'ımıza gelip ne yapmamız lazım? Şu anda indeksimize herhangi bir şekilde direkt index view'umuz geliyor karşımıza. Herhangi bir problem yok ama home controller'ımıza gelip bir action oluşturmamız gerekiyor. Bu e, ne olması gerekiyor? E, bu action'ımızın bize slider tablomuzdaki menüleri getirmesi gerekiyor. Hemen public action result ne diyelim? Slider slider partial diyelim arkadaşlar buna. Slider partial. Partial demek parçalı görünüm demek arkadaşlar. Parçalı view demek. Yani burada nasıl eklendiğini anlattığımda olayı anlayacağız. Slider partial view diyelim burada. Return view deyip action'ımızı düzgün bir şekilde oluşturalım. Evet. Şimdi bize ne gelecek buradan arkadaşlar? Bir de şurada ne dememiz gerekiyor arkadaşlar? Private kurumsal, artık veritabanı ile ilgili işlemler yapacağımız için kurumsal D B context. Nerede bu dosyamız? Kontrol nokta dediğimizde kurumsal web altındaki models altındaki data context dosyamızın içerisinde. Enter deyip D B eşittir new kurumsal D B context diyelim. Veritabanımızı oluşturalım. Bize burada ne gelecek demiştik arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapalım. D B nokta return değeri olarak ne gelecek? Slider tablosundan e, slider nokta to list olarak slider tablomuz bize gelecek arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Ne demiştik? Bu metotlarda Entity Framework'te LINQ ile yazarken D B nokta slider nokta toList dediğimizde liste olarak bize bunu getiriyor. Tekrar nokta koyduğumda order by descending ya da order by. E, tersten sırala ya da düz olarak sırala ya da first or default ilk kaydı bul al ya da last or default son kaydı bul al gibi işlemler var. Single or default gelen ilk kaydı bul al. Biz burada e, slider'ımıza eklediğimiz en son slider'ı ilk başta görmek isteyebiliriz. Bunun için order by descending ne diyoruz? X öyle ki x öyle ki ibaresi lambda expression'da öyle ki x nokta e, slider I D'ye göre tersten sırala diyoruz arkadaşlar. Tersten bize getirecek. Şimdi slider partial view'ımızı oluşturalım. Sağ tıkladık. Add view dedik. Buradan bir layout seçecek miyiz? Hayır.
Bize ne getirecek burada? Empty olarak gelsin. E, buradan herhangi bir şablonda seçebiliriz bu arada. List getir bize diyebiliriz ama biz ne yapacağız? Partial view olarak slider'daki kodlarımızı alıp bu view'umuzun içerisinde ana sayfamıza basacağız arkadaşlar. Bunun için create as a partial view diyorum. Herhangi bir layout kullanmayan boş bir bana view sayfası oluştur. Slider partial olsun. Add diyelim. Evet, boş bir sayfa bize getirdi gördüğünüz gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bu boş sayfa bize getirdiğinde ne yapmamız gerekiyor bizim? Öncelikle şuradaki index nokta C S H T M L'imizde slider kodlarımızı, şuradaki slider kodlarımızı buradan tamamen Ctrl X deyip buradan almamız gerekiyor. Nereye getirmemiz gerekiyor? Slider partial'ımızın içerisine gelip yapıştırmamız gerekiyor. Sonrasında ne dememiz gerekiyor? At model ifadesini, ifadesini kullanıp IEnumerable, sanırım yanlış yazdım. IEnumerable bize ne gelecek arkadaşlar? Kurumsal web'ten bir liste gelecek. Models altındaki modelden ve slider tablosundan bir liste geleceğini belirtiyorum arkadaşlar. Buraya kadar her şey tamamen doğru. Peki bize ne gelecek arkadaşlar? Şurada gördüğümüz üç tane satır koymuşlar. üç tane slider dönüyor. Biz bu fazlalık olan, e, li'lerden şu iki li'yi buradan temizleyelim. Tek bir tane bize yeterli. Bu li'ler arasında döneceğiz. Şu U L, U L ile U L'nin içinde, e, dönmemiz mi gerekiyor? Onu test ederiz arkadaşlar. Öncelikle şu li'lerde dönelim. Ne dememiz gerekiyor? Yukarıdan gelen modelde dönmek için at for each dememiz gerekiyor. Item in model dememiz gerekiyor. Yukarıdan gelen model içerisinde dön. Şuradaki li'mizi de bizim for each'imizin içerisine yapıştıralım. Şimdi ne yapacağız? At item nokta resim U R L. Yani resmimiz artık resim U R L'den gelecek. S E O açısından yine önemli, resimlere alt etiketi veriliyor. At item nokta başlığı verebiliriz arkadaşlar. Yani Google aramalarında alt etiketlerinde, resim alt etiketlerinde başlık etiketi kullanması önemli. H bir ve H iki olarak ne demiştik? Burada başlık kullanılmıştı yine. Item nokta başlık. H iki kısmına da, e, yine düzeltiyorum. P etiketini yanlışlıkla sildim. At item nokta açıklama kısmını getiriyorum arkadaşlar. Devamını okuya gerek var mı bilmiyorum ama burada devamını oku şeklinde bırakabiliriz. Link verilebilir veyahut da bir ürüne yönlendirilebilir. Bunun için bir link alanı eklemedik. Eklenebilir. O link alanı da eklendiyse, yani bir slider'a bir link eklendiyse şuraya git diye, onu da gelip href'e ne dememiz gerekiyordu? Link alanı veri tabanımızda olsaydı at item nokta işte link alanı dememiz gerekiyordu. Bu kadar. Başka bir şey yok bunda. Burası diyez olarak kalsın arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde baktığımızda e, şu anda doğru şekilde gözüküyor arkadaşlar. Tabi bunu layout'umuzda e, nasıl gösteriyoruz? Layout page'imizde ön yüzdeki layout'ta nasıl gösteriyoruz? Ona bakmamız gerekiyor. Partial view olarak geldiğinde biz bu e, burada gelen kategori partial'ı nasıl göstermemiz gerekiyor? Ne dememiz gerekiyor? Hemen şuradaki index C S H T M L'imize gelip biz bu partial view'umuzu nasıl göstermemiz gerekiyor? Ya da burayı e, şu şekilde at işareti koyup parantezlerimizi açıp ne dememiz gerekiyor arkadaşlar? H T M L H T M L nokta H T M L nokta, bu bir action olduğu için render action dememiz gerekiyor. Parantezlerimizi açacağız. Ne demiştik biz buna? Slider partial, slider partial'ı action et. Bu slider partial nerede? Object root value diyor. Home içerisinde diyoruz. Şu şekilde bunun ayrımını yapalım arkadaşlar. Ctrl K D diyorum. Düzgün bir şekilde gözükmesi için. Slider partial olarak buraya bunu getirmesini istiyorum. Şimdi Ctrl Shift V diyorum. Projem rebuild edilsin. Index sayfamı tarayıcıda ön izleyeceğim arkadaşlar. Şu an rebuild işlemi tamamlandı. Sağ tıklayıp View in Browser diyorum arkadaşlar. Düzgün bir şekilde gelecek mi bakacağım. Derleme hatası slider partial slider partial olarak ne diyor? Burada hata olduğunu söylüyor. Render edilemediğini söylüyor. Slider partial'da acaba şu şekilde bir yine at ve süslü parantezlerimizle layout eşittir null. Herhangi bir layout kullanmıyor ibaresini mi kullanmamız gerekiyor? Onu bir test edelim arkadaşlar. Tekrar Ctrl F beş diyorum. Şuradaki kısma bir bakalım arkadaşlar. Bizim slider kısmımızı da e, layout sayfamıza taşımamız gerekebilir. Site layout'umuzun içerisine taşıyorum. End header diyor. Render body kısmının hemen üstüne taşırsak ne yapmamız gerekir burada? Bir kontrol edelim.
Layout sayfamdayken bir çalıştırayım arkadaşlar. Bu şekilde bir ön izleyeceğim. H T M L nokta render action'ın çalışmadığını belirtiyor bana. İsimde herhangi bir yanlışlık var mı? Slider partial. Home içerisindeki slider partial olarak geçiyor. Şuradan tekrar bir bakalım. Home içerisinde slider. Ah, yanlış yazmışız arkadaşlar. Slider. Yok, şu anda doğru yazmışız. Partial olarak geçiyor. Şunu kopyalayıp şuradaki, bir dakika, kafamız karışmasın öncelikle. Şöyle bir gelip bakalım. Şu section'ımızı biz tekrar index sayfamıza alalım arkadaşlar. Şu kısmımıza alalım bu section'ımızı. Düzgün bir şekilde geri dönelim. Pardon. Tekrar geri alıyorum. Şuradan slider partial nokta C S H T M L olması lazım. Çok pardon arkadaşlar. Şuradaki noktalı virgülü unutmuşuz. Buradaki yazım da slider partial, slider partial olarak doğru gözüküyor. Ctrl S deyip Ctrl Shift V diyorum. Slider'ımızı slider partial olarak oluşturduk. Şimdi şuradaki noktalı virgülü unutmuştuk. Tekrar tarayıcıda ön izliyorum arkadaşlar. Düzgün bir şekilde çalışacak mı? Evet, şu anda gördüğünüz gibi verilerimizi çekiyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Tek bir tane mi kaydımız vardı? Ee, Execute S Q L diyelim. Evet, bir tane kaydımız olduğu için herhangi bir şekilde farklı bir şey bize burada getirmedi. Slider tarafında bir tane kaydımız olduğu için şu anda normal olarak bunu gösteriyor bize. Şu kaydımızı bir Ctrl C deyip şöyle Ctrl V dersek bu I D'sini atlamadı sanırım. Şöyle tab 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 diyerek geçelim. Acaba dört elle bizim vermemizi mi istiyor? Execute S Q L diyelim. Tamam, vermiş. Tekrar şuraya bir Ctrl V diyelim. Sağ tıklayıp Execute S Q L dememiz yeterli olmadı. Ctrl V deyip tab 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 geçelim. Sağ tıklayıp Execute S Q L diyelim arkadaşlar. Evet. Tamam. üç tane kaydımız oldu. Gelip sayfamızı bir yenileyelim. Baktığımızda burada, e, üç tane kaydımız var ama şu anda sadece tek bir tanesini gösteriyor. Gerçi üçü de aynı kayıt. Hemen şöyle yapalım o zaman arkadaşlar.
Admin, admin deyip şuradan bir giriş yapıp slider kısmına gidelim. üç kaydımızdan şuradan güncelle diyelim. Dosya seçelim. İkinci resmi seçelim. Güncelle diyelim. Şunu güncelle diyelim. Dosya seçip üçüncü resmi seçelim. Güncelle diyelim arkadaşlar. üç tane kaydımız oldu şu anda. Gelip burada kontrol F beş diyelim. Pardon. Kontrol F beş diyelim arkadaşlar. Evet. Şu anda sondaki kaydımızı geldi gösterdi bize. Tabi burada C S S ile ilgili durumlar olabilir demiştim size. C S S çalışmıyor olabilir demiştim. Ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki site layout'umuza gidip, e, şuradaki bizim kendi C S S'lerimizi Bootstrap min C S S ve script jQuery C S S'imizi bir devre dışı bırakıp düzgün bir şekilde çalışıyor mu bunu test etmemiz lazım. Tekrar yenileyelim. Evet, şu anda düzgün bir şekilde geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Slider'ın da değiştiğini görebiliyorsunuz. Son resmimizde sanırım hizmetlerimize bakabilirsiniz kısmında bir sıkıntı var. Birinci resmimiz de olabilir bu. Hemen şuradan veri tabanından geçip dosya seçip birinci resmimizi de şöyle güncelle diyelim. Başarılı bir şekilde güncellendi. Bu tarafa gelip yenile diyelim. Evet, slider'ımızda şuradaki, e, yazılarımız da güncelleniyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Devamını oku linkimiz de var. Slider kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Slider'ımızı oluşturduk. Devamında buradaki alanlarımızı da, e, oluşturarak web sitemizin ön yüzünü kodlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.